Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yine beraberiz. Bugün Mehmet kardeşimle beraber yeni bir motor almaya gidiyoruz. Yine bir motor almaya gidiyoruz.
Aynen.
Bugün nereye gidiyoruz? Aydın Söke'ye gidiyoruz arkadaşlar. Ve bu videoyu da yine sizlerle paylaşıyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Şimdi Turgutlu'dan yola çıkıyoruz. İstikamet Söke.
Sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
Torbalı'ya geldik. Biraz mola verdik, yorulduk. Ee, aslında yorulmadık da yani mola bu işin keyifli tarafı olduğu için biz de keyfini çıkarıyoruz değil mi Mehmet? Yani arada böyle bir keyfi keyfi yavaş yavaş gidiyoruz.
Yavaş yavaş.
Acelemiz yok. Ee, bu arada da Söke'ye gidiyoruz dediğim gibi. Orada yine bir Bajaj Pulsar N S iki yüz var arkadaşlar. Ona bakacağız. Olursa alıp geleceğiz. Olmazsa dönüp geleceğiz. Hayırlısı diyelim. Şimdi çıktık yola. Mehmet kardeşim yine burada. Bir bilene sor. Abone olmayı unutmayın bu arada. Motorumuz da burada. Aşağıya yazarız evet. Şöyle. Her şey yolunda yani. Keyfimiz yerinde. Bizi izlemeye devam edin.
I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one.
Kuşadası'na Geldik sevgili dostlar. Şimdi burada bir kahvaltı yapalım. Ee, abimizin işi de saat on gibi bitiyormuş. Kuşadası'ndayız. Güzel manzaralar vermeye çalışacağız size. Güzel görseller vermeye çalışacağız. Yine her zaman olduğu gibi mikrofon yok. Kusura bakmayın. Ee, ne yapalım? Gidelim. Bir şeyler yiyelim, karnımızı doyuralım. Evet sevgili dostlar, Kuşadası'na geldik. Şu an Kuşadası'ndayız. Kuşadası'nın girişindeyiz. Bir kahvaltı yapacağız. Oradan da e, hemen arka taraftan Söke'ye doğru devam edeceğiz. Yaklaşık yirmi kilometre zaten buradan. Ondan sonra da abimizle buluşup hayırlısıyla bir aksilik çıkmazsa motorumuzu alacağız. Şu an Kuşadası, Kuşadası'ndayız, kafedeyiz ve bir kahvaltı yapalım. Evet. Afiyet olsun kardeşim.
Eyvallah abi. Manzarayı çek abi şöyle.
Manzarayı çektim. Bir daha çekeyim, arkadaşlar da görsün.
Yeri tarif edelim. Buraya gelen motorcular gelsin.
Arkadaşlar burası e, Kuşadası'nda hemen hastanenin dibinde. E, hastanenin kıyısındaki kafe. Burası genelde motosikletçiler geliyor. Manzarası güzel, hoş bir mekan. Self servis, fiyatlar da uygun. Kuşadası'na geldiğinizde buraya uğrayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an Kuşadası'ndan ayrılıyoruz. Söke'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş kilometre yolumuz var. Abinin işi bitmiş, bizi bekliyor. Ve biz de hazırız şu an. Söke'ye doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi Söke'ye doğru gidiyoruz. Ee, Kuşadası'nı gezdirmek istiyordum size ama e, abi, abi bizi bekliyor şu an Söke'de. Eğer dönüşte vaktimiz olursa tekrar içeriden geçip Kuşadası'nda şöyle bir kısaca size gösterebiliriz. Şimdi gidiyoruz Söke'ye doğru.
Sometimes I feel that my luck's run out. When things don't go to plan, I kinda lose my mind. I hope it's real. This life could.
Mehmet, neredeyiz?
Söke'deyiz abi.
Evet, Söke'ye geldik arkadaşlar. Arkadaşlar buluştuk. Motorumuz da burada. Ve noter de burada.
Her şey hazır.
Her şey hazır. Hazır. Hayırlısıyla bakalım, nasip olursa motorumuzu almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, çaylarımızı içelim. Ondan sonra Söke merkeze geldik arkadaşlar.
İşimize bakalım.
Hemen şuradan İş Bankası'ndan bir eksik para vardı, onu çektim. Şimdi arkadaşların olduğu yere doğru gidiyorum. Oradan notere gideceğiz ama noter karşıda zaten. İşlemimizi yapalım. Ondan sonra da fazla beklemeden hemen gidelim. Sıcağa kalmayalım. Hava aşırı sıcak çünkü.
Evet.
Motorumuz da burada. Şimdilik bir sorun yok. Temiz, güzel, sorunsuz. Makinemiz burada arkadaşlar. Tamam mı abi paran? Tamam. Peki. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun.
Evet. <laughs> Şimdi notere verdik evrakları. Oradan çağırmalarını bekliyoruz arkadaşlar. Alışverişimiz tamam. Aslı da burada. Hayırlı uğurlu olsun bize. Evet Mehmet, çıkalım mı? Evet. Görüşürüz. Yoldayız.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect
Şimdi şurada bir çay bahçesi var. Deniz kıyısında bir orada oturalım. Biraz mola verelim. İstirahat edelim. Ben de size şöyle bir Kuşadası manzarası izleteyim.
Gevrek aldım. Aşağıya bakın şimdi.
Pirana gibi vallahi. Şuraya uçağa atalım şuraya. Şuraya. Bak oraya bak abi.
Görebiliyor musunuz? Evet.
Bak şimdi. Havada kapıyor yemin ediyorum.
Bunlar alışmış buraya. Oo, şuna bak şuna.
Aynen.
Abi bir kiloluk rahat var. Şöyle büyütüyorum biraz daha arkadaşlar.
Şuraya Balık resmen sudan çıkıyor ya.
<laughs> Ne kadar çok ya. Oo, bayağı babaçkolar geldi ha.
He. Aynen.
Üf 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 üf. Arkadaşlar burası bayağı bir kalabalıklar. Anam anam anam.
Bak bak bak.
Abi bütün gevreği atsak yiyecekler ha. Dur bakayım.
Öyle olunca birbirlerini yiyorlar.
Şöyle bir tane bir tane büyük parça atıyorum. Of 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 of.
Bize görsün dans ediyor.
Of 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 of. Vallahi müthiş.
Yok şimdi sıcak gidiyorlar ya.
Abi bayağı büyükler var yalnız ya. Öyle böyle değil yani.
Bayağı kiloluklar geliyor yani.
Her taraf balık oldu arkadaşlar burada. Duyan geliyor, duyan geliyor. Şuraya bakar mısınız? Bakın şuraya bakın. Bak şimdi ekranı biraz yaklaştırayım. Her taraf balık. Şimdi oradan e, diyeceksiniz. Abi yakalasanız ya onları ya falan. Arkadaşlar burada her taraf balık zaten. Olta yaptığınız her yerden balık çıkıyor. O yüzden gerek yok yani. Çiçek dalında güzel, balık denizde güzel. Değil mi Mehmet? <laughs> Aa, kum gibi kum kum kum.
Ama insan da hiç gitmiyor değil yani.
Yani
Bir simidi yedi ya şurada.
Vallahi şuraya bak ya. İnanılmaz. Arkadaşlar yer gök balık oldu. Her tarafta.
Ne küçük balık ya.
Bayağı da büyükler yani ha. Oh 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 oh. Neyse bu kadar yeter. Canınız fazla sıkılmasın. Şöyle biraz daha manzara izleyelim. Bitti mi gevrek? Aa, hiç düştü.
Son.
Evet. Azıcık var. At, at hadi.
Atalım bunu da.
Y- yiyeceksen alırız bir tane daha.
Dur ya. Yok ya. Bayat mısın? Onlar biraz aşağı gitti. Bunlara küçük atmaya gerek yok ya.
Bak şey yap. Hepsini avucunda topla, bir seferde at.
Ha doğru. Şöyle yapalım. Balıkları bir simiti yediler iki dakikada.
Aynen.
Şöyle bir, bir tur atayım şöyle. Olmayan yere atayım şuraya.
At. Yalnız nasıl gidiyorlar ya?
Birbirleriyle yarışıyorlar.
Bunlar iyi yer tezgah açmış hacı.
Ha dur şu küçüklere doğru atayım. Ama o küçükler kaçtı. <laughs> Ya bu balıklar buradan ayrılır mı ya?
Kedi gibiler ya valla. Evet. Neyse biz işimize bakalım. Zaman olduğu gibi keyfimiz gene yerinde.
Aynen.
Çok şükür motorumuzu aldık. Söke'den geldik. Kuşadası'ndayız. Molamızı verdik. Soğuk limonatalarımızı içiyoruz. Deniz yanımızda, balıklar yanımızda. Her şey güzel arkadaşlar. Ne diyeyim? Bizi
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
Yanıyor, ateş ediyor.
sandalyeleri güneşten aldık. Şuradaydı, oturamıyoruz üstlerine şu an. Yani hararet yaptık. Motorların maşallah var. Motorların hiçbir şey yok. Biz hararet yaptık yani. Şimdi bir soda molası verdik.
Torbalı'yı geçtik şu an. Torbalı'yı geçtik. İşte az bir yolumuz kaldı. Ama çok sıcak arkadaşlar. İnanılmaz sıcak. Yani kırk bir derece sıcaklık var şu an. Yanıyoruz. Biraz mola, ondan sonra yola devam.
Kestim sesleri, pesleri serdim, elektrik hattını çekti direklere, fiş telekoma diş garibana şiş verdim. Kesat işlere parsellendim. Hadi harpon ototun bası pita pati. Batam huzura, çıkamudu da şu nasırlaşan avucuna sövsay.
Ve sonunda eve geldik sevgili dostlar. Ee, çok sıcak. Gerçekten çok sıcaktı. Mehmet'i şimdi gelirken e, bıraktım. Ee, şeyde Pulsar'da yukarıda arkadaşlar. Daha doğrusu Pulsar'ı bıraktık. Ben Mehmet'i bıraktım eve. Ee, inanılmaz bir sıcak var. Kendimi eve zor attım yani şu an.